Evet, sevgili konuklar, şimdi konuşmasını yapmak üzere Maltepe Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Zengin'i davet ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum aramıza katıldığı için. Ama şunu da belirteyim, bu ilk katılışı değil. Sık sık geliyor, bize destek veriyor. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun başkanım.
Evet sevgili yurtseverler, Küçükyalı'nın çok nadir, nadire insanları burada bulunmaktan her zaman gurur duymuştum, onu biliyorsunuz. Ancak biraz önce sevgili Güney Hanım'ın söylediği ve Cumhuriyetçi kadınlarımızın söylediği oratorya hep geçmişin bize özetidir. Sevgili Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte karanlık güçlerden ve emperyalist güçlerler tarafından, onun uşakları tarafından katledildiğinde yüreğimizde büyük bir burukluk yaşadık. Bir öz eleştiri yaptığımız zaman da neyi gördük? Aydınımıza sahip çıkamadığımızı gördük. Şimdi bakıyoruz sevgili Uğur Mumcu ta yirmi bir yıl önceden bugünkü irticacıları gördü. Bizi hep aydınlattı. Onun her zaman o pencereden fikirlerini öğrenmek üzere bazen sabahı, bazen Cumhuriyet Gazetesi'nin çok geç ulaştığı yerlerde öğlen saatlerini beklerdik. Onsuz bir günümüz geçmezdi. Ama şimdi yirmi bir yıldır onsuzuz, uğursuzuz. Uğursuzlar tarafından yönetiliyoruz. Uğurumuz yoktu onun için diyorum. Ve geçmiş bizi her zaman geleceği irdelemek için iyi irdeleyip iyi sorgulasaydık, bugünleri tam Uğur Mumcu'nun gördüğü zamanlardan biz görebilseydik, önlemlerimizi alabilirdik. Ama düşmanlar çok güçlü.
Aa, hayranım.
Bizler azınlık kaldık.
Ben buna hayranım.
Şimdi her zaman ben söylediğim şunu tekrar etmek istiyorum, şu cümlemi. Geçmiş dönemde emperyalistler ülkemizin düşmanları ve onların işbirlikçileri aydınlarımızı birer birer yok ettiler, katlettiler. Şimdi ne yapıyorlar? Toplu katliama gidiyorlar. Çünkü her zaman yurtseverlerden korkmuştur dış güçler. O zaman biz çoğalmalıyız. Onların beş çocuğu olurken, bizim iki çocuğumuz olurken nasıl çoğalacağız demeyeceğiz.
Çok doğru.
Şimdi bu işin espri tarafı şudur. Şimdi söylüyoruz, evet, üç buçuk milyon oyumuz arttı. Güzel de onların kaç buçuk milyon arttı? Altı buçuk milyon arttı. Neden diyorum? Diyorum ki yurtseverlerin, cumhuriyetçilerin, aydınların bir veya iki çocuğu var. Ve bunların birisi seçim döneminde on sekiz yaşını doldurup yüzde yetmişi sekseni bize verirken onların beş çocuğunun iki tanesi seçim döneminde on sekiz yaşını doldurduğu zaman yüzde yüzü onlara veriyor. O zaman ne oluyor? İşte bu tablo ortaya çıkıyor. Ama biz azız, uğrumuz var, yüreğimiz var, güçlüyüz. Ergenekon savcısını yargılayacağımız günleri bekliyoruz. Evet, artık görüyoruz ortalık toz duman. Neden toz duman? Bir zamanlar işbirliği yaparak dış güçlerle ve kendi insanlarıyla, işbirlikçileriyle işbirliği yaparak ülkeyi getirdikleri bu durumdan şimdi çıkar kavgaları çıkmış, ayrışmaya gitmişler. Artık birbirlerinin kasetlerini, yolsuzluklarını söyler hale gelmişler. Birisi diyor ki o haşhaşi diyor. Birisi diyor ki onu diyor ocağını söndüreceğim diyor. Bakın böyle bir çirkin bir ortamdayız. Siyaseti nereye getirdiklerini görüyoruz. O zaman biz siyaseti çirkin değil, güzel yapan insanlarla el ele, kol kola olacağız. Birlikte yapacağız. Çünkü bu ülkenin bize ihtiyacı var. Bu ülke bizim, onların hiç değil. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.